Halil Ferah, C H P'deki İrlandalılar. Günümüzde kullandığımız içimizdeki İrlandalılar ifadesi bizden gözüküp de aslında bizden olmayan, kendi içimizdeki casus, kendi içimizdeki düşman anlamında kullanılıyor. Gelin bu sözün çıkışına ve günümüze bir bakış atalım. O günlerde, yani bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'na katılmayı başaramayan A Milli Futbol takımımızın bir sonraki hedefi iki bin Avrupa Şampiyonası'ydı. Eleme grubunda Almanya, Finlandiya, Kuzey İrlanda ve Moldova ile aynı gruba düşen Türkiye, başarılı bir grafik sergilemesine rağmen Almanya'yı geçemeyerek grubunu ikinci sırada tamamladı. Bu da finallere katılabilmek için baraj maçı oynamamız demekti. İrlanda Cumhuriyeti ile ilk maçımız on üç Kasım'da Dublin'de oynandı. Tayfur Havutçu'nun penaltısıyla skoru bir bire getiren Türkiye avantajlı bir skor almış oldu. Deplasmandaki ilk maçtan bir birlik beraberlikle ayrılmak kötü bir sonuç değildi. Türkiye'deki rövanş maçında Türkiye avantajlı gözüküyordu. Zira o yıllarda deplasman golü kuralı olduğu için ikinci maçta sıfır sıfırlık beraberlik bile Türkiye'ye yarıyordu. Buna rağmen Türkiye'deki bazı çevreler sert şekilde takımı eleştirmeye başladı. Teknik direktör Mustafa Denizli ile basının arası limoniydi. Bunun sebebi ise eleme gruplarında Türkiye'nin kaybettiği puanlardan sonra Mustafa Denizli'nin çok eleştirilmesiydi. Türkiye'nin eleme grubunda favori olarak çıktığı Finlandiya maçını kendi evinde üç bir kaybetmesi ve güçsüz Moldova'ya puan kaptırması, takımın grubu ikinci bitirip baraj maçı oynamak zorunda kalmasının sebebi olarak kabul ediliyordu. İrlanda ile oynanacak baraj maçları öncesinde ortalık gergindi. Dublin'den avantajlı skorla dönülmüş olması bile eleştirileri engellemedi. Bursa'da sadece dört gün sonra oynanacak rövanş maçı öncesi ortalık hala çok gergindi. on yedi Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda Bursa Atatürk Stadı'nda Türkiye ile İrlanda bir birlik maçın rövanşında karşı karşıya geldi. Müthiş bir gerginlik içinde kıran kırana geçen maçta her iki takım da müsait pozisyonlardan yararlanamadı. Karşılaşma sıfır sıfır sona erdi ve Türkiye deplasman golü kuralıyla turu geçen taraf oldu. Yaklaşık iki senedir devam eden sinir harbi sona ermiş, Türkiye zor da olsa Euro iki bine katılma hakkını elde etmişti. Ancak teknik direktör Mustafa Denizli'nin söyleyecekleri vardı. Maç sonrası sevinç içindeki Mustafa Denizli'ye sahanın içine girerek duygularını soran muhabire tecrübeli teknik adam şu yanıtı verdi. Bir içimizdeki İrlandalılar var, bir de dışımızdaki İrlandalılar. Dışımızdaki İrlandalıları yendik ama asıl önemli olan içimizdeki İrlandalıları yenmemiz. Mustafa Denizli'nin bu sözleri uzun zamandır kendisini sert şekilde eleştiren medyayla hesaplaşma anlamı taşıyordu.
Ertesi günde benzer açıklamalarını sürdürdü. İçimizdeki İrlandalılar ifadesi artık tarihe geçmişti. Günümüze geldiğimizde C H P'nin içindeki durumun bu olaydan farkı var mı? Yıllar sonra birinci parti olmuşsun, yine yıllar sonra belediye yönetimlerinde ezici bir çoğunlukla söz sahibi sensin. Heyhat, gel gör ki içinden çıkan İrlandalılar seni alaşağı etmek için çaba sarf ediyor. Bakalım bundan sonra durum ne olacak? Milli takım gibi tekrar bir Avrupa başarısı için yıllarca yeni bir jenerasyon mu bekleyecek, yoksa C H P içindeki İrlandalıları geçip ilk seçimde istediği golleri atabilecek mi?